Merhaba arkadaşlar, sizlerle çıkmış ÖSYM soru çözümlerine devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere T Y T coğrafya kısmının tamamını konu bazlı olarak çözüp kanalımıza yükledik. Bundan sonraki süreçte çıkmış A Y T sorularını konu bazlı olarak çözüp kanala yüklemeye devam edeceğiz. İlk konumuz A Y T ile ilgili olarak hangi konu olacak? on birinci sınıfın biyomlar yani biyoçeşitlilik konusu olacak. Konuya geçmeden önce hızlıca şöyle bir konuyu özetleyip daha sonrasında soru çözümlerine geçeceğiz. Şimdi bir sürü biyom türü var ama ÖSYM'nin sorduğu birkaç tane biyom var. Bizler bunları bilirsek ÖSYM sınavında çıkacak soruları rahatlıkla çözebiliriz. Peki hangi biyom türlerini bilelim diye sorguladığımızda ilk bilmeniz gereken biyom türü geniş yapraklı ormanlar biyomudur. Yani tropikal ormanlar biyomudur. Burası nereye tekabül ediyordu? Burası ekvator çizgisinin geçtiği alana tekabül ediyordu. Ve genel itibariyle nerelerde bulunuyordu? Bakın, Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Endonezya ve adalarında tropikal yağmur ormanları biyomları karşıma çıkıyordu. Peki özellikleri nelerdi? Burası hiçbir zaman yapraklarını dökmeyen ormanlarla kaplıdır. Ağaçların boyları yaklaşık olarak elli altmış metreyi bulabilir. Yine dünyanın en fazla canlı çeşidine yani biyoçeşitliliğine sahip olan bölgeler buralardır. İkinci bilmemiz gereken biyom türü arkadaşlar savan biyomudur. Peki savan biyomu nereye, nereye tekabül ediyor? Tropikal ormanlar biyomunun hem üstüne hem de altına teğet geçen alanlar savan biyomlarını meydana getiriyor. Bakın hem Afrika kıtasında hem de Güney Amerika kıtasında savan biyomlarına rahatlıkla rastlayabiliriz. Üçüncü en önemli biyomumuz ve belki de ÖSYM'nin sürekli olarak sorduğu noktadır. Hem iklimde hem biyomlarda bu alanlar hem de bölgesel coğrafyada yani bölge bazlı sorularda bu biyom türünün olduğu alan soruluyor. Hangisidir bu? Çöl biyomudur. Peki çöl biyomu nereye tekabül ediyor? Bakın burası Sahra Çölü, burası Arabistan Çölü, burası Orta Asya'nın kurak çölleri, Avustralya'nın iç kesimleri yine çöldür. Yine Afrika kıtasının batısı ve Güney Amerika kıtasının yine batı kesimleri, artı Kuzey Amerika kıtasının yine batı kesimleri çöllerle kaplı olan alanlardı. O zaman ne olacak burası yine çöl biyomunun gerçekleştiği bölgeler olacak. Dördüncü en önemli bilmem gereken nokta ise neresidir diye sorguladığımızda arkadaşlar burası karma yapraklı ormanların bulunduğu ılıman okyanusal biyomdur. Yani neresidir burası? Kuzey Amerika kıtasının doğu kesimleri ve Avrupa kıtasının batı kıyıları ılıman okyanusal iklime sahip olduğu için karma yapraklı ormanlar biyomu diye ifade edilir. Bunlar en önemli biyomlardır. Bunların yanı sıra özellikle kıtaların en uç kesimlerini oluşturan biyomumuz, biyomumuzun adı tundra biyomudur. Bakın hem Kuzey Amerika hem Güney Amerika'da tundra biyomudur. Yine kutupların buzullarla çevrili olan bölgelerinde görülen biyomumuzun adı ise neydi arkadaşlar? Kutup biyomuydu. Bunlar genel itibariyle oluşturulan biyomlardı ve en önemli biyomlarımızdı. Son olarak dünya çapında yani dünya üzerinde biyoçeşitliliğin dağılışını etkileyen belli başlı faktörler vardı. Biz bu faktörleri üç ana başlık altında ele alıyorduk.
Bunlar fiziki faktörler, paleocoğrafya faktörleri ve biyolojik faktörlerdir. Fiziki faktör coğrafyanın fiziki bölümüyle alakalı olan faktörler. Yani nelerdir bunlar? İklim, yeryüzü şekilleri, sular, toprak ve diğer faktörlerdir. Peki paleocoğrafya faktörü ne demek? Paleo demek arkadaşlar, gözünüz korkmasın böyle terimler gördüğünüzde. Paleo demek eski demektir. Yani eski coğrafyanın şartları demektir. Eskiden meydana gelen olaylar demektir. Peki nelerdir bunlar? Birincisi kıtaların kayması, ikincisi iklim değişimleridir. Son olarak üçüncü maddemiz biyolojik faktörlerdir. Yine biyo ne demekti? Biyo eşittir canlı demektir. Yani canlıların etkisidir. E, biyo çeşitliliği olan etkisi. Bunlar da insanlar ve diğer canlılar olarak iki alt başlık altında ele alınıyor. Bakın buraya dikkat edin. Buradan soru sorulabilir. Hemen hızlıca soru çözümümüze geçiyoruz. İlk sorumuza baktığımızda iki bin on L Y S sınavında sorulmuş bir soru. Diyor ki bu parçada ekolojik dengenin bozulmasına ve buna bağlı olarak canlı türlerinin yok olmasına neden olan etkenlerin hangisinden söz edilmemiştir? Bakın aslında bu soru çok basit bir soru. Çünkü neden diyeceksiniz? Genel itibariyle bir paragraf sorusudur. Yani Türkçe sorusu olarak bile karşınıza belki de çıkabilir ama bir coğrafya sorusudur. Bakalım hangisine değinilmemiş. Dünya üzerinde birçok canlı türü doğal ortamlarına müdahale ve buna bağlı olarak nesillerin tükenmesi tehlikesiyle karşı karşıyadır. Örneğin Amazon ormanları dünyadaki türlerin yarıdan fazlasını barındırmaktadır. Bu alanda yapılacak tahribat otuz yıl içerisinde türlerin yaklaşık yüzde onunun yok olmasına neden olabilir. Ayrıca ticari değere sahip olmaları nedeniyle okyanuslardaki balina, Afrika kıtasındaki fil ve gergedan gibi canlılar sayı olarak çok, çok azalmıştır. Canlı tür sayısının azalmasında bir diğer etken de artan talebin karşılamak için giderek yaygınlaşan tarım ve endüstri etkinliklerinin yarattığı kirliliktir. Hangisine değinilmemiş? Parçaya dikkat et. E seçeneğinde verilen orman yangınları ile ilgili herhangi bir cümle sarf ettik mi? Etmedik. O zaman cevabımız orman yangınları olmuş olacak. Hızlıca sorumu geçtim. iki bin on bir L Y S sınavına geldiğimizde yine bir uzun bir soru sorulmuş. Videoyu uzatmamak adına sorunun mantığını söyleyip cevabı verip geçeceğim. Diyor ki bu değişimdeki neden sonuç ilişkisi göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki verilen olayların hangisinde benzer bir ilişki olduğu söylenebilir? Hemen olayı okuyup neden sonuç ilişkisini bulmaya çalışalım. bin dokuz yüz seksen yılından bu yana Kuzey Denizi'nde deniz suyunun ortalama sıcaklık değerinin bir derece artmasıyla burada yaşayan morina ve mezgit gibi soğuk su balıkları yüz kilometre kuzeye doğru göç etmiş. Bak ne olmuş?
İklimde ısınma meydana gelmiş. İklimde ısınmanın meydana gelmesine bağlı olarak buradaki balıklar kuzeye doğru göç etmiş. Niye kuzeye doğru göç ediyor? Çünkü soğuk olan bölgelere gitmek istiyor. Oraya adaptasyon sürecini sağlayamıyor. Kendisi için önemli olan ve kendi yaşam alanını bulabileceği noktalara göç ediyor. O zaman buradaki değişimin temel sebebi nedir? İklimdir. İklim nasıl bir faktör? Doğal faktördür. Hemen Edirne seçeneğini okuyalım. Diyor ki Venezuela'nın güneyindeki Amazon bölgesinde yaşayan ve yağışlı dönemin başlamasıyla, bak dikkat, yağışlı dönemin başlamasıyla yavrulayan anakondaların yavrulama dönemi bin dokuz yüz doksan yılından sonra kurak dönemin uzamasıyla birlikte daha geç gerçekleşmeye başladı. Yine burada temel faktör nedir? İklim değil mi? Çünkü yağışlı dönem kurak dönem diyor. İklimle alakalı. E yine iklim nasıl bir faktördü? Doğal faktördü. O zaman neden sonuç ilişkisine baktığımda cevabım ne olacak? E seçeneği olmuş olacak. Sorular çok uzun olduğu için burada maddelere tek tek değinmedik. Geldik önemli sorularımızdan bir tanesi. iki bin on iki L Y S sınavında sorulmuş so- soru. Terim sorulan soru, bakın terim sorulmuş. Yani biyoçeşitlilikle alakalı terimlerden soru gelmiş. Buna göre diyor öğrencinin araştıracakları konular aşağıdaki kavramlardan hangileriyle doğru olarak ilişkilendirilir? Coğrafya öğretmeni Murat Bey öğrencileri Meltem, Ahmet ve Zehra'ya birer araştırma konusu vermiş. Bu konularla ilgili hazırladıkları ödevleri bir sonraki derste arkadaşlarına sunmalarını istemiştir. Murat Bey araştırma ödevi olarak verdikleri konuları aşağıda öğrencilerine sunmuş. Meltem'e demiş ki bir türün bireylerinin yaşamsal faaliyetlerini en iyi şekilde devam ettirebildiği ve türün arandığında en kolay bulunabildiği yaşam yeri neresidir? E bu yani bir türü bulmak istediğinde gidip bakman gereken yer neresidir? Habitat değil midir? Habitat değil mi? Yani türün yaşam alanıdır, merkezidir, barındığı yerdir, evidir habitat. Birinci sorumuz habitat olacak. Ahmet'e geldiğimizde belirli bir bölgede yaşayan ve birbiriyle daima etkileşim içinde olan canlılarla bunların herhangi bir şekilde cansız çevreyle ilişkilerinin meydana getirdiği yapı. Bak, bir terimde canlı geçiyorsa, cansız geçiyorsa ve etkileşim varsa. Üç tane terimden bahsettim bak. bir. Canlı. iki. Cansız. üç. Bunların etkileşimi. Bu üç kelimeyi gördüysen gözün kapalı buraya ekosistemi yapıştır. Ekosistem.
Zehra'ya geldiğimizde belirli bitki ve hayvan türlerinin bölgesel düzeyde oluşturdukları ve kendine özgü özellikleri olan büyük topluluklar konusunu vermiştir. Hangi konuymuş? Belirli bitki ve hayvan türleri. Peki belirli bitki ve hayvan türleri bir alanda bulunan biyomları meydana getirmez mi? Evet. O zaman sırasıyla habitat, ekosistem ve biyom olacak. Bakıyorum Adana'ya. Habitat, ekosistem, biyom. Cevabım A seçeneği çıkmış oldu. Diğer terimlere de değinelim. Besin zinciri var olan besinin piramit üzerinden aktarılmasıydı. Biyomu söyledik. Biyoçeşitlilik genlerin, türlerin çeşitliliğidir. Yani canlı çeşitliliğidir. Geçtik. Popülasyon bir alanda bulunan aynı tür canlıların bulunduğu ortam veya o canlıların oluşturduğu topluluğa biz popülasyon diyeceğiz. Bakın popülasyon neymiş? Aynı tür olacak popülasyon terimi için. Başka burada değinmediklerimiz var mı? Bakıyorum. Yok. Bir de arkadaşlar burada verilmemiş ama şunu da bilin. Komünite. Bakın popülasyon aynı tür canlıların oluşturduğu toplulukken komünite ise farklı tür canlıların oluşturduğu topluluğa verilen isimdir. Bir de bunların yanı sıra ekolojik niş dediğimiz terim var. Ekolojik niş de arkadaşlar canlının yaptığı iştir. Hayatını sürdürmek için canlının yaptığı iştir. Bu terimlere dikkat etmenizde yarar var. iki bin on iki yılına geldiğimizde ikinci soru yine gelmiş karşımıza. Diyor ki yukarıdaki şekilde bir akarsu ağı gösterilmiştir. Akarsu ekosistemlerin işleyişi göz önüne alındığında numaralarla gösterilen yerlerin hangisinde canlı çeşitliliğinin daha fazla olması beklenir? Arkadaşlar unutmayın, akarsuların üzerine baktığınızda canlı çeşitliliğinin akarsu üzerinde en fazla olduğu yer akarsuyun ağız kısmıdır. Peki akarsuyun ağız kısmı demek ne demekti? Akarsuyun denize dökülen noktasıdır. Yani bir diğer deyişle canlı çeşitliliğinin en az olduğu yer neresidir diyeceğiz o zaman? Kaynak kısmıdır. Yani akarsuyun ilk olarak ortaya çıktığı yerdir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Mantığını da vereyim size. Bakın akarsuyumuz burası. Kollarıyla beraber akarsu meydana getirilmiş burada değil mi? Yan kollarını da çiziyorum size mavi renkle tekrar göstermek amacıyla. Şöyle düşünün. Şu kesimde canlı var değil mi? dörtte canlı var, üçte canlı var, ikide canlı var. E bunların tamamı hareket edip nereye gelecek? Gelip tamamı bir noktalı alanda toplanıp öylece denize dökülmeyecek mi? Yani her bir kolun birlikteliğini sağladığı yer Ağız kısmıdır. Bundan dolayı en fazla canlı türde bir numaralı alan olan ağız kısmı olacak. Akarsularda böyle. Peki deniz ve okyanuslarda nasıl? Deniz ve okyanuslarda canlı tür çeşitliliğinin en fazla olduğu yer sıfır iki yüz metre derinliğinin olduğu yerdir. iki yüz metreden daha derine indikçe artık canlı tür çeşitliliği gitgide azalır. Sakın bunu da unutmayın. Akarsuyu soran adam deniz ya da okyanusu neden sormasın? Deniz ve okyanuslarda da derinliğin sıfır ila iki yüz metre arasında olduğu yer canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu yerdir. iki bin on üç L Y S sınavına geldiğimde yukarıdakilerden hangileri ekosistemin devamlılığını sağlar? Ekosistem dediğimiz şey canlı ve cansız varlıkların birbirleriyle yaptıkları etkileşim değil miydi? Evet. O zaman doğayı koruma adına yapacağımız her türlü unsur ekosistemin devamlılığını sağlayacak. Ama doğayı bozarsak ekosistemde bozulmuş olacak. Tek tek sırasıyla gidelim. Maddelere bakalım. Şehirlerin orman alanlarının yakınında gelişmesi. Şimdi şehirleri orman alanının yakınına geliştirirsen eğer orada sanayi yapıyorsun. Sanayiden çıkan dumanlar ekosisteme zarar verir. Bir elenir. Bir olan şıkları direkt ne yaptım? Eledim. iki. Tarım alanlarında hep aynı ürünlerin yetiştirilmesi. Sen eğer hep aynı ürünü yetiştirmeye devam edersen toprakta var olan organik ürünü hep çekersin ve oradaki organik ürün tamamen bitmiş olur. iki de gitti. O zaman ikiyi de eledim. Cevabım Edirne seçeneği olmuş oldu. Yani üç ve dört. A, e, ağaçların yapraklarını dökmesi ve bitkilerin fotosentez yapması doğanın genel bir sürecidir değil mi? Doğal bir süreçtir. E doğal olan süreçler ekosistemin devamlılığını sağlar. Sorular şöyle mantığını güdün arkadaşlar. Bakın bir soruda hep geçiyorsa, bir soruda her zaman geçiyorsa, bir soruda kesinlikle diyorsa o zaten büyük oranla yanlış olan şıktır. iki bin on üç L Y S sınavına geldiğimizde yine bir terim sorusu sorulmuş. Terimimize baktığımızda diyor ki buna göre parçadaki bilgiler dikkate alındığında karınca kolonilerindeki büyümenin artması veya durması aşağıdaki kavramlardan hangisiyle tanımlanır? Nemli tropikal ormanlarda yaşayan yaprak kesici karıncalar bitkilerden ayırıp topladıkları taze yaprak parçalarını yer altındaki yuvalarına taşır ve orada belirli mantarların üremesi için ortam hazırlarlar. Sonra da besin olarak mantarları tüketirler. Herhangi bir anda büyük bir kolonideki karıncaların yaklaşık yüzde yirmi beşi yaprakları kesip taşımakta, yüzde yetmiş beşi de geçiş yollarının ve mantar bahçelerinin bakımının sağla, bakımını sağlamaktadır.
Bilim insanları yuvalara giren enerji miktarı ile, bak buraya dikkat, bilim insanları yuvalara giren enerji miktarı ile enerji giderlerini karşılaştırmışlar ve sonuç olarak şu yargıya ulaşmışlardır. Yuvaya giren enerji miktarı harcanan toplam enerji miktarından büyük olduğu sürece koloni büyümeye devam etmekte ama bu miktar eşitlendiğinde koloninin büyümesi durmaktadır. Yani ne kadar çok enerji gelirse koloni büyür, enerji azalırsa ya da eşitlenirse koloni küçülür ya da sabit kalır. Peki bu giren enerji çıkan enerji eşittir. Taşıma kapasitesi anlamına gelmez mi? Sen bunun üzerine çıkarsan büyürsün, taşıma kapasitesinin altına inersen küçülürsün. Bizim için de bu geçerli değil mi? Gün içerisinde ihtiyaç duyduğumuz enerjiyi alamazsak yıpranırız, zayıflarız, belirli bir süreden sonra zaten ölür gideriz. Bunun adına biz taşıma kapasitesi adını veriyoruz. Diğer terimlere de değinelim. Sürdürülebilirlik, var olan doğal kaynakların gelecek nesilleri düşünerek yaptığımız kullanımıdır. Bursa değil. Azot döngüsü bir döngü türüdür. Geçtim. Habitat canlının yaşam alanıydı, yani adresiydi. Geçtim. Beslenme halkaları zaten değil. Geçtim. Geldim iki bin on beş L Y S sınavına. Bak sana hani dedim ya birkaç tane biyom soruyor adamlar. O biyomlardan bir tanesi neydi? Geniş yapraklı ormanlar biyomuydu. Şimdi soruma dikkat ediyorum. Diyor ki aşağıdaki haritada tropikal iklimin etkili olduğu bazı alanlar yeşil renkle gösterilmiş. Nasıl iklim? Tropikal iklim. E tropikal iklim eşittir aslında geniş yapraklı ormanlar biyomu değil miydi? Evet. Bu iklimin etkili olduğu alanlardaki doğal bitki örtüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın burada bitki örtüsü demiş ama zaten biyom dediğimiz şey herhangi bir bölgede bulunan aynı iklim, aynı bitki örtüsü, aynı canlı topluluğu değil miydi? Evet. O zaman baktığımızda buradaki alanda bulunan biyomla, biyoma baktığımızda veya bitki örtüsüne baktığımızda tür sayısı fazlaydı değil mi? Hatta dünyanın en fazla biyoçeşitliliğinin bulunduğu alan burasıydı. Bitkilerin büyümesi hızlıydı. Çünkü bir bitkinin büyümesi için su lazım, iki sıcaklık lazım. E her ikisi de burada fazla, fazlasıyla var. C'ye geldim. Yetişme dönemi kesintisizdir. Ben size ne dedim? Burada bulunan bitkiler hiçbir zaman için yaprağını dökmez. Yani sürekli olarak büyümeye ve gelişmeye devam ederler. Yetişme dönemleri kesintisizdir. İğne yapraklı ağaçlar yaygındır diyor. Hayır, burada iğne yapraklı ağaçlar değil. Ne yaygındı? Geniş yapraklı tropikal ormanlar. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Edirne'ye geldiğimizde yıl boyunca yeşil kalırlar. E zaten söylediğim şey yaprak dökmüyor. Yıl boyunca yeşil kalıyor. Geçtik sorumuzu.
iki bin on beşin ikinci sorusu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir diyor. Bu alanların hangilerinde birincil tüketiciler ihtiyaçları olan enerjiyi daha zor karşılar? Şimdi hemen size enerji piramidini çiziyorum. Tüketiciler, üreticiler, birincil, ikincil, üçüncül bunlar neydi? Hatırla. Birinci basamda üreticiler bulunuyordu. Yani bitkiler. İkinci basamağımda birincil tüketiciler yani bitkilerle beslenen otçullar. İkinci basamağımda ikinci tüketiciler yani otçullarla beslenen etçiller. Üçüncü basamağımda üçüncü tüketiciler yani hepçiller vardı. O zaman burada birincil tüketiciler diye bahsettiği kişiler kimdir aslında? Hayvanlardır değil mi? Ve genel itibariyle otları yiyen hayvanlardır. Peki bunlar otları yiyorsa ve zor karşılıyorsa bu adamlar besinlerini, demek ki haritada taralı olan alanlardan hangilerinde ne yoktur diyeceğim? Ot yoktur diyeceğim. Yani üreticiler azdır diyeceğim. Peki üreticinin az olduğu yer çöl bölgeleri ve kutup bölgeleri değil mi? Evet. Çünkü çöllerde bitki yok veya çok az var. İki, kutuplarda bitki yok değil mi? Evet. Hemen haritaya baktığımda çöl bölgesi olarak verdiği noktalar nereler? Bak dikkat et. beş numaralı alan Avustralya çölleriydi. iki numaralı alan da Grönland adası değil mi? Buzullarla kaplı değil mi? E buralarda o zaman ot var mı? Ot yok. Ot yoksa birincil tüketici dediğim otlarla beslenen hayvanlar burada enerjilerini alamazlar. Cevabım ne olacak? iki ve beş olan C seçeneği olacak. Şimdi bir numaralı alanda da çöl vardı değil mi? Evet ama bak çöl bu kadar geniş alan kapsamıyordu. Ve burada gösterilen alan hem çölün bulunduğu alandır hem de Akdeniz ikliminin bulunduğu alandır. Yani yalnızca çöl gösterilmemiş. Anlaştık mı? Cevabımız iki ve beş numaralı alan olacak. iki bin on beşte bakın üçüncü soru. Demek ki ÖSYM bu konuyu çok seviyor. Diyor ki buna göre sözü edilen farklılığın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bilimsel çalışmalar orta kuşaktaki biyoçeşitliliğin yüz yüz otuz beş bin yıl önce çok daha farklı olduğunu ortaya koymuştur. Bak ne kadar yıl önce? yüz yüz otuz beş bin yıl önce. Yapılan polen analizi ve relikt bitki topluluklarının değerlendirilmesiyle o dönemde daha gür bir bitki örtüsünün bulunduğu sonucuna ulaşılmış. Bak demek ki yüz yüz otuz beş bin yıl önce orta kuşakta daha gür bitki örtüsü mü varmış? Evet. Peki bitki örtüsü neye göre oluşur? İklime göre oluşmaz mı? Evet. İklimde önemli olan neydi? Bir, sıcaklığın varlığıydı. İki, suyun yani yağışın varlığıydı. O zaman buralar eskiden bu kadar gürse demek ki buralar eskiden daha fazla suya ve daha sıcak bir iklime sahipmiş. Temel sebebi ne olacak o zaman? Küresel iklimde görülen değişikliklerden dolayı burası daha da kuraklaşmaya ve burada var olan bitki örtüsü ortadan kalkmaya başlamıştır diyeceğiz. iki bin on altı yılına geldiğimizde diyor ki Aşağıdaki haritada bazı biyomların yerleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerin coğrafi özellikleri göz önüne alındığında hangi biyomlardaki bitki ve hayvan türlerinin birbirleriyle daha çok benzerlik göstermesi beklenir? Bak, biyom sorusu sorulduğunda sana böyle senin bilmen gereken aslında bu alanların iklimleridir. İklimlerini bil, aslında zaten biyom da eşittir iklimin kopyasıdır. C T R L C, C T R L V'sidir aslında. Peki hemen ne yapayım? Bu, bu alanların iklimlerini saymaya başlayayım. Birinciye baktığımda birincisi ılıman okyanusal iklimin bulunduğu yer değil mi? Evet. Burada karma yapraklı ormanlar biyomu vardı. İkiye geldiğimde burası hemen hemen bozkır ikliminin bulunduğu yerdir. Devam ettim. Yani otlar biyomu vardır. Üçe geldiğimde bak burası Sahra çölünün bulunduğu yer değil mi? O zaman burada çöl iklimi eşittir çöl biyomu vardır. Dörde geldiğimde Rusya Rusya kıtası Rusya kıtası dedim pardon. Rusya ülkesinin kuzey kesimlerini göstermiyor mu? Bu kesimler daha çok tayga ormanları dediğim iğne yapraklı ormanların bulunduğu biyom değil miydi? Evet. beşe geldiğimde e bak beşte yine As Avustralya kıtasının iç kesimlerinde bulunan çöl bölgesini göstermiyor mu? Evet. E hangi ikisi aynı iklime sahip oldu? üç ve beş. Aynı iklim varsa zaten biyom eşittir iklim demektir. Kopyasıdır. Cevabımız ne olacak? üç ve beş D seçeneği olmuş olacak. Geçtik sorumuzu. iki bin on yedi L Y S sınavına geldiğimizde diyor ki yeryüzünde aynı iklim koşulları altında benzer bitki ve hayvan topluluklarının bulunduğu alanlara biyom veya büyük yaşam kuşakları adı verilmektedir. Bak biyomun tanımını yapmış ve ne diyor? Aynı iklim koşulları var diyor. Bak sana söylediğim mantık aslında, iklimi bil, biyomda çıkmış oluyor. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen alanlardan hangileri benzer biyomlardır? Bak aslında aynı haritayı vermiş sana, farkında mısın? Hep söylüyorum, aynı haritayı sorar. Adamlar hep aynı soruları sor- soruyor. Gözünüzün korkmasına gerek yok. Bire baktığımda bir. Ilıman okyanusal iklimin görüldüğü yerde karışık yapraklı ormanlar vardı. iki. Bak burası çöl değil. Çölün birazcık altı. Hatta şu kesimde ne vardı? Hatırla. Geniş yapraklı ormanlar biyomu değil miydi benim bu yeşille taradığım yer? Peki geniş yapraklı ormanlar biyomunun birazcık üstü neydi? Savan değil miydi? Şöyle daha koyu bir renk seçelim. Sarı seçelim hatta. Şurası savan değil miydi? E, geniş yapraklı ormanlar biyomunun hem üstü hem altı aynı şekilde savan değil miydi? üç de o zaman savandır. Güzel. dörde geldiğimizde dört numara artık kıtaların kuzey kesimle kesiştiği veya birleştiği noktadır. Burada ne vardı?
Tundra biyomu vardı. Yine beşe baktığınızda bakın beş numara yine Avustralya kıtası neresini gösteriyor? İç kesimlerini gösteriyor. O zaman burası da yine nedir? Bir çöl biyomudur. E aynı olsun diyor. iki ve üç savan ikliminin görüldüğü yer aynı zamanda savan biyomunun bulunduğu alanlardır. Yani cevabım iki ve üç Edirne seçeneği olacaktır. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiş. Bak yine aynı alanlar aslında. Hemen hemen aynı alanları hep veriyor. Bu alanların hangilerinde insan faaliyetlerinin biyoçeşitliliğe olan olumsuz etkilerinin daha az olması beklenir? İnsan faaliyetleri azsa biyoçeşitlilik daha az zarar görür. Peki insan faaliyetleri azsa eğer demek ki burada ne azdır? Nüfus az değil midir? Çünkü nüfus azsa faaliyet de azdır. Mantıken. Peki nüfusun az olduğu yerler genel itibariyle çöl bölgeleri, bunun yanı sıra kutup alanları, bunun yanı sıra dağlık alanlar değil mi? Nüfusun az olduğu yerler. E bu alanlarda nüfus azsa nüfus olmadığına göre insanlar bur- burada bulunan biyoçeşitliliğe daha az zarar verir. Peki baktığımızda hemen sorumuza. Bakın dikkat edin. Afrika kıtasının batı kesimini gösteren üç numaralı yer neydi? Çöl değil miydi? Çöldü. Güzel. Devam ettim. beş numarayla gösterilen yer Kola Yarımadası'dır ve kuzey kesimiyle te-, e, temas etmiyor mu? Soğuk olan bölge değil mi? Soğuk olan bölgede insan yaşıyor muydu? Yaşamıyor. O zaman üç numaralı yer olan çölle beş numaralı yer olan soğuk bölgede insanlar olmadığına göre biyoçeşitliliğe verilen zarar da daha azdır. Cevabımız ne olacak? D seçeneği olmuş olacak. Bir, zaten Kuzey Amerika kıtasının en fazla nüfusunun barındığı yerdir. Geç. iki, Avrupa kıtasıdır. En fazla nüfusu ne burada vardır. Geç. dört numara Hindistan'ın bulunduğu yer. Hindistan dünyanın en fazla nüfusa sahip ikinci ülkesidir. Geç. Gözün kapalı. Geç. Arkadaşlar farkındaysanız adamlar A Y T sınavında her yıl kesinlikle bir tane biyoçeşitlilik sorusu sormuş. O yüzden bu konuya dikkatinizi vermenizi istiyorum ve iki bin yirmi yılında da böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. İlk videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.